Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Antalyaspor Beşiktaş maçını konuşacağız. Beşiktaş üç bir kazanmayı başardı. İyi de oynadı eksiklerine rağmen ve ihtiyacı olan da bir üç puan aldı. Derbi mağlubiyetinden sonra ki avucuna kadar gelen e, galibiyet fırsatından sonra derbi mağlubiyeti yaşamıştı. Kırmızı kart olayından sonra. E, bir de üstüne lig maçında yaşanacak bir puan kaybı da işleri çok daha yokuşa sürebilirdi. Ama bu tam bu virajda Beşiktaş önemli bir galibiyet aldığını düşünüyorum milli araya girilirken ve galibiyeti alırken de mevcut oyuncu kadrosundan doğru bir oyunun seçildiğini düşünüyorum. Ve bununla birlikte geleceğe dair de bence bazı mesajlar verdi bölge bölge oyuncu seçimleri bakımından. Bunların hepsini konuşalım. Nasıl? Tabii ki sizin de yorumlarınız eşliğinde bu maça dair sizin de fikirlerinizi her zaman olduğu gibi çok merak ediyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olup bu kanalın videolarını izlerseniz çok daha güzel olur. Ee, kanalın gelişimi adına videoda beğendiyseniz beğenebilirsiniz diyelim ve karşılaşmaya geçelim. Evet, Beşiktaş'ta yani dizilişi böyle yaptım. Bunu yapmamın nedeni var. Çünkü bu bence çok doğru bir karşılama şekliydi. Ya Beşiktaş hem karşılarken hem de rakip kaleye hücum ederken daha dört iki dört gibi kaldı. Yani daha dokuz numara var ön tarafta Abraham gibi. Ama top rakibe geçerken Abraham mesela Cerny'ye çok yakın durdu. Hatları çok sıkılaştırdı. Hücum ederken de Beşiktaş öndeki dörtlü hücum hattını çok e, özgür ve e, serbest hareket ederken gördük. Bu Beşiktaş'ın ideal orta sahasından uzak, uzak kaldığı maçta çok doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum. Şimdi dörtlü bir savunma hattı var. Önde Ndidi savunmacı ama Orkun yok. Yani hem o bağlantıyı kurabilecek hem de bence diğer seçeneklere göre, yani Orkun'u da çok tempolu bir orta saha diye tanımlamayız ama eldeki diğer seçeneklere göre daha tempolu bir orta saha. Başka bir oyuncusu yok Beşiktaş'ın. Yani bu konuda tempo öne çıkacak. Bu konuda alternatif eksikliği yaşıyor zaten merkez orta sahada. Salih orada tercih edildi. E, sadece Ndidi ve Salih'i açık bir alanda bırakırsanız, açık bir alanda bırakırsanız problem yaşardı Beşiktaş. Orta sahada rakipler geçiş yaptığında. E, ama şunu şöyle tolere etti. O öndeki dörtlü hücum attı Beşiktaş'ta. Top rakibe geçtiği anda ikili orta sahasına çok yakın oynadı. Aynı yakınlığı arka tarafta da gördük. Hem stoperler yine orta sahaya yakın çıktı. Özellikle de iki bek Rıdvan ve Gökhan da rakibi karşılarken sanki böyle iç orta saha gibi ön tarafta konumlandı. Haliyle sıkışık bir alan savunması Beşiktaş tercih etti. Özellikle maçın başlangıç senaryosunda Çok da iyi işlediğini düşünüyorum. Ki Antalya'da bu gibi baskılardan çıkmaktan zorlanan bir takım. Yani tempo yapmaktan, baskı altında çıkmaktan zorlanan bir takım. Beşiktaş'ta elindeki eksiklere rağmen doğru bir oyun kurgusuyla bu maçı lehine çevirdiğini düşünüyorum. En başta yani maç planı bakımından Beşiktaş çok iyi iş çıkarttı. E, zaten maçın başında golü buldu hemen Abraham'la. Ki golün öncesindeki aksiyon tam bahsettiğim gibi bir sahneyle gerçekleşti. Salih rakip hücuma kalkarken ayak koydu, topu kazandı tekrar Beşiktaş, tazeledi hata ve sonrasında Abraham golünü attı. Ama çok fırsat buldu Beşiktaş. Yani ilk yarım saatte bu oyun tarzıyla, rakibi önde kapatma oyun tarzıyla ve topu kazandıktan sonra hemen geçiş yapmasıyla çok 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 baskın oynadığını düşünüyorum. Ki hatta skorda kopabilirdi daha ilk yarıdan. Sonrasında bunu ama doksan dakikayı da bir şekilde yayabildi Beşiktaş. Bu da güzel bir şey. Yani kırk altıda Kartal oyuna girdi. Özellikle elinde ön tarafta bu oyunu oynayabilecek kenar oyuncusu seçenekleri var. Belki merkez orta sahada çok fazla yok, hatta neredeyse hiç yok ama yani tempolu orta saha bakımından söylüyorum. Ama ön tarafı tazeleyebilecek alternatifleri var Beşiktaş'ın. Mesela Rashica oyuna girebiliyor ki bir golde çok güzel katkı yaptı. Tek pasla hemen indirdi topu. Devamında Beşiktaş golü buldu. E, Jota kendisi gol attı zaten. Galiba zaten aynı aksiyon. E, aynı golden bahsediyoruz. Orada Jota topsuz koşu yapıp golünü attı sol ayağıyla. Jota, Rashica gibi oyuncuları da tazeleme olarak kullanabiliyorsunuz. Ki Rafa Silva da yoktu bu maçta yani. Yani Rafa Silva'nın olmadığı bir maçta ön tarafta gezgin oynayabilecek bir dörtlü forvet hattı bulabiliyorsunuz. Ve Rashica, Jota gibi oyuncularla da tazeleyebiliyorsunuz. Yani bu ön taraf için Beşiktaş adına güzel bir zenginlik oldu. Bu oyunu oynarsa ama bu oyunu tercih ederse. Ee, o nedenle plan bir tarafa, oyuncuların, ön taraftaki oyuncuların performansı bu maçı Beşiktaş'a getirdiğini düşünüyorum. Özellikle ama bir performansın altını çizeceğim. Hatta bu da Günsan'la maçı fişini çeken oyuncusu olacak benim için. O da Cerny. Ee, yani Cerny şöyle maçın fişini çekti bana kalırsa. Bu oyunu başka bir on numarayla, hani on numara yakın oynayacak oyuncuyla oynamak çok zordu. Cerny gerçekten topsuz oyunu çok iyi beceren bir futbolcu. Yani top rakipteyken de geçerli bu. Top Beşiktaş'ken, Beşiktaş'tayken de geçerli. Top rakipteyken çok güzel enerji koyuyor orta sahaya. Ee, mesela Ndidi Salih orta sahasını çok iyi rahatlattı top rakibe geçtiğinde. O enerjisi var. Ama asıl top Beşiktaş'tayken çok doğru şekilde kanalları hareket ediyor. Ve topu da ayağından zamanında çıkarttığını düşünüyorum her zaman. Yani normalde Cerny driblingçi zorlayacak bir oyuncudur. Ama o zamanlamayı iyi biliyor. Yani ne zaman ara pası çıkartması gerektiğini iyi biliyor açıkçası. Ee, onun da başarılı bir maç çıkarttığını kesinlikle ama kesinlikle söyleyebiliriz. Burada sizin de önerilerinizi bekliyorum. Günsan'la fişi çeken performans hashtag ile yorum yazabilirsiniz. Ee, sponsorumuz bir seçti, yani ekibin seçeceği bir güzel cevaba e, Bir hediye göndermek istiyor. Akıllı priz hediyesi. Böyle bir etkinliğe başladık. Sizin de katılmanızı bekliyorum. Size göre bu maçta Beşiktaş adına maçın fişini çeken oyuncusu kimdi? Günsan'la fişi çeken performans hashtag ile yorumlarınızı bekliyorum. Ee, şimdi bu oyun bence sürekliliği de olabilir. Yani bu oyun tarzının sürekliliği de olacaktır. Hatta bu mevcut e, yapıyla böyle oynaması gerektiğini düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Hatta Rafa Silva döndüğünde de şu anda Abraham'ın yazıldığı bölgeye yazılması gerektiğini uzun zamandır savunuyorum. Bu yüzden de dizilişi biraz böyle yaptım. Şimdi Beşiktaş bir dokuz numara oynatıyor önde ama dokuz numara varmış gibi hareket etmiyor. Hem takım öyle hareket etmiyor hem de Abraham kendisi öyle hareket etmiyor. Mesela şimdi Rafa Silva Abraham arasında e, Abraham adına pozitif fark olarak en bariz neyi söylersiniz? Yani böyle bir değişim olursa ama Abraham da şunu yapıyor diyeceğiniz şey muhtemelen şu olur. E, bu adam uzun bir santrafor, hava topuna girer, ikili mücadelede daha ayakta kalır, kuvvetli gibi gibi. Ama Abraham'da problem öyle oynamıyor yani. O tip bir dokuz gibi oynamıyor. Ha El Bilal oynayabiliyor e, dokuza kaydırıldığında ama Abraham'da o yok zaten. Hatta bu maçta ikide sıfır hava topu mücadelesi, yerde de sadece bir kez ikili mücadeleye giriyor, onu kazanıyor. Ama ikili mücadeleye girme sayısı az. Yani öyle çarpışan bir dokuz numara gibi oynamıyor zaten. Hal böyleyken o zaman neden bu oyunda toplu uzayacak, bitiriciliği daha iyi, etrafını yönlendirme kabiliyeti daha iyi, daha becerikli bir Rafa Silva'yı dahil edip Cerny'yi de merkezden uzaklaştırayım? Yani öyle düşünürüm ben olsam. Yani hem Rafa Silva hem Cerny burada merkezde kalır. Aslında milli takımımızın oynadığı gibi bir dört artı sıfır ya da dört iki dört. Cengiz'in de performansı artıyor. El Bilal orada o fizikselliği kuvveti verecek oyuncu olur. Bazen Rafa'yla rol değiştirirler. El Bilal merkeze kayar, Rafa kenara gelir. Hatta Cerny kenara gelir. Gibi gibi seçenekler olabilir. Yani bu düzende ide- idealde Beşiktaş'ın Abraham yerine Rafa eklenir. Salih yerine de Orkun eklenirse yani bu transfer dönemine kadar ideal kurgusunu bulmuş olur diye düşünüyorum. Tabii ki Emirhan e, yine Calo ile ikili olur dönünce. E, bek konusunda Gökhan ikili mücadele konusunda stiline göre bence bayağı iyi maç çıkarttı o da. Hatta şöyle ilginç bir istatistiği var. beşte beş hava topu mücadelesi kazanıyor. Ve çoğunlukla da ikili mücadelelerde ayakta kaldı. Onun da bu stili önemliydi bu oyun tarzının tutmasında. Çünkü dediğim gibi beklerden de bu desteği istedi Beşiktaş. Merkeze koşularda. Beşiktaş duran toplardan da gol atmaya başladı. Yani o da bence güzel ek bir detay. Ndidi de hani altı numarasını da uzatınca Ndidi ile e, kanat, kanat forveti de uzun olunca bir artı bir oluştu ve e, atıcısı da iyi. Yani Cengiz de iyi kullanıyor. Calo'yla burada yine güzel bir duran top golü buldu Beşiktaş. Bir ara çünkü çok ara vermişti. Kore'den sonra bu işe ara vermişti. E, tekrardan duran toplarda etkili olmaya başladı. Yani sıkışan maçlar için kritik bir özellik zaten bu biliyorsunuz. Millet şampiyonluğu, Arsenal şampiyonluğu oynuyor bu özellikle. Duran topu eklemesi önemli Beşiktaş'ın. E, ama videonun başında bahsettiğim gibi Beşiktaş'ın bu oyunu tercih etmesindeki en büyük etkenlerden birisi de şu olmalı.
Tazeleyecek oyuncusu da var kenarda. Jota'yla, Rashica'yla, hatta Devrim'le, işte Rafa eklenecek. Ki o yani Rafa eklenince on birde olacak. Abraham sonradan eklenebilir bu durumda gibi gibi. Beşiktaş'ın topu kazan, direkt çık. Kalabalık hücum et ama mesafeyi yakın tut. Takım mesafesini de yakın tut hatların. Rakip kaleye de mesafeni yakın tut oyununda. Hücum tarafında kullanabileceği oyuncuları var açıkçası. E, tam tersi yok yani çok top tutacak, istasyon olacak oyuncusu yok. Akıp gidecek oyuncusu daha fazla. O yüzden oyun planının böyle gitmesi daha doğru olur. Devre arasına kadar böyle gider. Devre arasında çok doğru bir strateji uygulaması lazım Beşiktaş'ın. E, yani dağılmadan, yine çok fazla kafa karışmadan doğru, doğru sistematik şekilde hareket etmesi gerekiyor. E, bu konuya dair de zaten çok fazla fikir belirttim. Yine fikir belirtiriz ki yavaş yavaş o transfer gündemine dair isimler de ortaya çıkacak. Mevki mevki nereye oyuncu isteniyor da ortaya çıkacak. Burada daha detaylı konuşuruz. Canlı yayınlara da geri döneceğim çok kısa zamanda. Onun da sözünü veriyorum. E, karşılıklı da konuşuruz bu konuları. E, bir sol bek alacağı kesin gibi Beşiktaş'ın. Orta sahaya kesin alternatif lazım. Hatta e, yani boyunda on birde çıkabilecek bir oyuncu da olabilir. E, işte Rafa'yı bahsettiğim role kaydırırsanız. Genç oyuncu kontenjanı hakkı var zaten Beşiktaş'ın. E, kullanmadığı yabancılar var. Svensson ki Jurasek de artık kullanmadığı yabancıya dahil oluyor. Buralarda bu haklarında doğru adımlar atarsa e, en azından o zirve Avrupa kupalarında katılma yarışını sürdürür Beşiktaş. Çünkü zirve yarışından uzaklaştı son derbi mağlubiyetinden sonra. E, ama kupa ve Avrupa kupaları hedefi. Ama en önemlisi artık yani gelecek sezon Ekim-Kasım'da aynı şeyleri konuşmamak için bırakılacak miras. Gerçek anlamda bir sonraki sezona bırakılacak mirasa ihtiyacı var Beşiktaş'ın. Oyun mirasına, oyuncu grubu mirasına ihtiyacı var. Bu yüzden de bu transfer döneminin e, boş geçilmemesi gerekiyor. Yani boş geçilmemesi derken adam doldurulma anlamında değil, doğru isimlere gidilmesi gerekiyor. Ve bunu sonraki sezonu düşünerek yapması lazım Beşiktaş'ın. E, onu da dediğim gibi sonrasında yine detaylıca konuşuruz. Bu maça dair ve yine gelecek planlamasına dair de tekrardan sizin de yorumlarınızı beklediğimi belirteyim. İyi pazarlar diliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.